Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir yere geldim ve burası neresi ben hiç ama hiç bilmiyorum. Gerçekten de hiç bilmiyorum. Ee, nasıl bilmiyorum ben de bilmiyorum ama bu videoda göreceğiz. Burada değişik bir oyun var. Mesela Survival Games diyor. Hemen buraya bir gidelim. Survival Games diyor. Mesela hangisine gitse hangisi hangisi. Hangisine gitse bak bu buraya gidiyor, ben de buraya gideceğim. Gidelim mesela Survival'a gittik, ne olacak? Burada ne var? Bunları kırabiliyorum. Ee, burada ne yapacağım? Hiçbir ama hiçbir fikrim yok. Ama biz bence gelişmeye başlayalım. Şunlara basarak bu arada. Hemen şöyle biraz gelişelim. Ay ne oldu? dokuz, sekiz. Ne oldu? Birbirimizi mi öldüreceğiz? Ben şuna başlayacağım. O sandıklar var. Arkadaşlar alıyorum bu arada. Demir kılıç. Çakmak var ama hiç işime yaramaz. Aldılar. Tamam. Tamam. Ya gel lan. Arkadaşlar bu ne? Oha. Ne oldu ya? Tamam bir daha bir daha. Bir daha bir daha. Ama bu sefer diğerine gideceğim. Yani hemen gidelim. Hadi hızlı hızlı gidelim. Oho! Arkadaşlar gel. Burası farklı. Ne yapacağız? Gelişelim hemen. Şey arkadaşlar burada da gelişiyorum. Aa şu sandıklara koşalım. Sandıklara koş. Hadi hadi şurada ya. Bu sandık benim. Şunu al. Yes. Olsun aldım. Bu ne? Pantolonu alamadım ya. Ya geç aldım. Bu ne? Bu ne? Şunu aç. Aa bende bir balta kaldı ya. Bu ne? Tavuk. Bu ne? Bir boş. Arkadaşlar hiçbir şey kalmadı bu arada. Bende bir bu var. Keskinlik bir. Saldırıyorum. Başka. Tamam ben kaçıyorum. Arkadaşlar şurada da sandık var. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Çok güzel. Çok iyi. Biraz yemek alayım. Tamam. Arkadaşlar bir bunda herhalde video biter. Bilmiyorum ama Tamam. Burada da mı var? Bunu da sanmıyorum. Gerçekten mi? Öldüm ya. Hay ben böyle işi. Arkadaşlar çok iyi bu arada. Tamam artık şuna gidelim. Bir daha buna gideceğim. Burada efsane şeyler vardı. Bakalım ne olacak. Yok başka. Hangi sandığa gitsem? Şu mu şu mu? O bitti bitti bitti. Tamam buraya gideceğim. Buraya gideceğim. Ama bu daha, bu daha yakın konuşamadım. Şu. Sen. Aldım. Şunu da aldım. Attım yanlışlıkla. Yes. Aa, sıkıntı yok. Demir var. Aldım biraz. Şunları da aç. Altın iyidir. Aldım. Oo, çok iyi. Demir şeye alayım. Tamam neyse arkadaşlar. Envanter düzeni yapamayacağım. Şunu al, belki lazım olur. Şunu da al. Abi yok bir şey ya. Tamam bunu alabilirim. Tamam şunu tak. Takmak için alıyorum bunu. Tamam, yemeğim var zaten. Dur abi dur. Abi ben hiçbir şey yapamadım bu arada. Ben iki hamle bile yapamadım. Abi koş. Şimdi hangisine gitsem? E, karışıyor zaten, ben buna gideceğim. Hadi gidelim. Let's go. Nasıl? Ama hemen gelişmeye başlıyorum. Burada da gelişeceğim ben. Aa alamıyoruz. O zaman bekleyeceğiz. Aa tabela. Hard. Hard bize fark etmez. Ah. Bu hala sesleri geliyordu. Aa fark. Aa başlıyor çocuklar. Hangi sandık? Bakalım kim kazanacak? Hiçbir şey alamadım ya. Elmas balta. Elmas balta aldım. Nasıl ya? Gerçek mi? Ya zırhı alamadım. Tamam yeni aldım. Tamam. Aa sandık sesleri. Hocam dur. Hemen başladı oyuna. O zaman arkadaşlar tek sandıkta eşyalar varsa herkese sağlayacağız. Evet görevimiz bu.
Gidiyorum. Evet. Herhalde yanlış. Ay geldik. Tamam geldik. Oha, elmas şeyi var. Tamam hemen şöyle kumları kazmaya başladım. Çünkü çok fena. Aa, arkadaşlar gördünüz mü dışarı. Ama neyse hadi hadi başla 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 hadi hadi hadi. Heyecanlıyım ya şu an. Gerçekten içim titriyor. Hadi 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 seni. Gel. Abi tam önündeyim bu arada. Şu benimdir. Elmas kazma. Ya elmas aldılar. Ya dediğim şey olamadı. Oldu. Başlasın bizim mesai. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ha? Tamam. Oo, bir buçuk katı kaldı. Bak. Bakayım kimi kazanacak. Evet. Sandığı alamadı kimse, ben alacağım. Abi. Lütfen. Ne ya? Game over. Burada da game over var. Abi. Ben olsam nereye giderim biliyor musunuz? İşte şuraya. Şu ne? Neyse arkadaşlar. Ben eve gideceğim. Ee, o parkurdu neydi işte. Şu an hemen ben şöyle eve gidiyorum. Bakalım. Ve geldik. Şimdi arkadaşlar burada Miner vardı, Skyblock vardı. Survival Games'i sevmedik. Bakalım şöyle. Aslında parkur yapabiliriz. Ben en sevdiğim, ben de proyum arkadaşlar. O yüzden ben parkura hadi gidebilirim.
Niye basamıyorum ya? İstiyorum ben parkur. Aldım. Şimdi ooo, uçuyorum. O neydi? Orada bir şey uçucu var. Dur or oraya bir daha gideceğim. Orada bir şey uçuyor, uçuruyor bizi. Ne? He bu oh, çok iyi. Tamam. Ben şöyle şuradan gideyim. Ne? Ne yapalım? Ne yapalım? Modern ev aslında iyidir. Level bir diyeceğim. Easy one. Tamam, hadi başlayalım. Level bir. Ha, buradan şöyle gideceğiz. Bu çok kolay. Arkadaşlar kolay dedim bir anda. Tamam, böyle iyi. Böyle iyidir. Tamam, iyi ki bitti. Next level. Hemen şurada. Aa, havuz var. Havuza düşmeden hemen burada. Ay, yanlış yere gittim ya. Ama arkadaşlar böyle oynayacağım. Tamam, böyle daha zor. Böyle. Hadi gidelim. Next level. Bu arada çok kolay ya bunlar. Modern ev dedik de bayağı kolay oldu. Ama gerçekten de modern. Aa, burada iki blok arkadaşlar, bu arada Minecraft'ta iki blok üzerinde nasıl geçeceğiz ya? İki blok şuradan atlayabiliyorum de. Bu da biraz zor. Minecraft'ta böyle bir şey olması imkansız da yüzde Bedrock'ta olabiliyor ama Java'da öyle atlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgiyi de size vermiş olayım bu videoda da. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Şu anda yukarıya çıkıyoruz ve geldik. Gerçekten kolaymış. Hop, şuradan evin içine giriyoruz arkadaşlar. Abi çok fena evin içi. Dur, şöyle yapmam gerekiyor burada arkadaşlar çünkü göremiyorum. Artık böyle yapabilirim. Şuraya da zıpladım. Tamam. Çok kolay. Tamam, hemen. Buradan şöyle bir geçişimizi yapıyoruz. Evin çatısındayken avra gitmemiz gerekiyor. Tamam.
Yes. Oh, çok iyi. Çok güzel parkur yaparım. Hem de en iyisi. Parkur menü. Bak. O zaman nereye gidelim? Nereye gidelim? Bak aslında bize labirent işe yarar ya ama şuna gideceğim. Level one'dan başlayalım. Bu ne? Oo, burada düşersek ne olur? Ha, geri gidiyoruz. Hemen. Arılar var ya, çok komik. Düğmeler var yalnız ha. O düğmelere basınca ne oluyor? Şuradan hemen ne basıyorum? Hayır, hiçbir şey olmuyor. Sadece ses efekti geliyor. Gördüğünüz gibi sadece ses efekti, efekti geliyor. Ama böyle şu büyük arıyı çok merak ettim. Oraya gelince ne olacak diye can atıyorum şu anda yani. Oraya gitmezse bunun yolculuğu, evet oraya gidiyormuş. Zaten abi sonunda öldüm. Gerçek mi ya bu? Arkadaşlar bence video bitsin ya. Bunu yaptıktan sonra evet. Zaten yapamadık. Arkadaşlar video burada bitsin. Ben çok şey yapamadım. Ve hadi bitsin.